Sıfırdan Hayat serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hoş geldiniz efendim. Ben Oğuzhan. Gördüğünüz gibi manımızı aldık, sanayiden çıkarttık. Sabah ben buraya geldim. Perignat'ta manı boyattık güzelce. Hiçbir sıkıntısı kalmadı gördüğünüz gibi. Ve saat şu an on iki. Sabah yedi gibi falan geldik. Boyandı güzelce, kurutuldu falan. Ondan sonra sıkıntımız kalmadı zaten. Hani şu şekilde göstereyim. Değişen parçalar oldu. Hani böyle yerinden sökülen malzemeler oldu. Hasar görenler oldu. Hani ufak tefek ledler söküldü çünkü kazadan sonra kabloların birbirine değmesiyle yanan ledler oldu. Onları söyleyeyim. Şu şekilde bir kırmızıya da boyattık tırımızı. Zaten boyası da sıkıntılıydı bildiğiniz gibi. Ve şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Perşembe gününden herkese selam tekrardan. Ve sekiz bin euro bir paramız kaldı. Ne kadar harcadın diyeceksin. yirmi yedi bin euro falan para harcadım. Komple yirmi yedi bin euro mana gitti. <laughs> Bayağı gitti değil mi? Yarısı gitmiş. Tır sıfır, e, ikinci el aldığımız fiyatın yarısı gibi bir şey gitti. Ama şu anda bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Fazla lafı uzatmadan hemen bir yola çıkalım. Tırda bir sıkıntı yok. Hani bayağı bir test etme şansımız oldu zaten. Hani Iveco'dan çıkarken de test etme şansımız oldu. Bir sıkıntı olmadı. Hani zaten bir sıkıntı olursa da Iveco bizden tanış olduğu için hani rahatlıkla gidebiliriz. O konuda hiçbir sıkıntı olmasın zaten. Şuradan mı çıkacağız? Bakalım şöyle bir. Hmm, şuradan mı çıkıyoruz? Bakalım çıkış oradan mı? Dediğim gibi işte yani bayağı bir zorlu zamanlar geçirdik. Hani bir haftadır falan bizden uzak bu man. Hani güzelce bakımları falan yapıldı tekrardan. Hani parçaları değiştirildi. Tampon falan değişti işte. Sonra boyatıldı falan. Bayağı bir sıkıntılı işler oldu. Tabii siz o kısımları fazla göremediniz. Hani fazla da bu zamanda sıfırdan hayat videosu atmadım bildiğiniz gibi. İki tane falan Iveco'yla attık. Daha doğrusu bir tane Iveco'yla attık. Ondan sonra ise şey yaptık. Sanayide bu manı kontrol ettik bildiğiniz gibi. Ve işte o zaman son demlerdi. Artık şu anda da gördüğünüz gibi man bizde. Özlemişiz ya, ne diyeyim ki. Özlemişiz değil mi? <laughs> Bundan sonra daha dikkatli bir şekilde devam edeceğiz. Hani biraz zorlandık. Hani bayağı zorlandık ki çünkü o zorlandığımız süreçte video gelmedi bildiğiniz gibi. Hani video da atamadım bildiğiniz gibi. Sıfırdan hayat hiç gelmedi. Hani çünkü zorlanmamızın da bir sebebi vardı. Bunun sebebi neydi? Hani para kazanmamız lazımdı. Para kazanmamız için de bu video işlerine falan hani birazcık ara vermemiz lazımdı. Biz de bunu yaptık. Birazcık ara verdik bu video işlerine. O geçen sürede ise birazcık fazla para kazanmaya baktık. Siz göremediniz. Ben Iveco'yla sabah akşam çalıştım. Yapacak bir şey yok. Hani bir söz vardı ama <laughs> şu an aklıma gelmedi. Hani kendi düşen ağlamaz.
Hani biz de biraz öyle oldu. Biraz zorlandık. Ama yapacak bir şey yok. Ben şuradan bir güzelce döneyim. Hazır yol boşken genişten alalım hatta. Kendi düşen ağlamaz. Hani biz de biraz fazla hız yapmışız. Hız yapınca da işte gümbürtüye gittik. Navigasyonu kapatalım ben. Sıkıntı yok arkadaşlar ya, devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir durum var bir de. Ee, bu sıfırdan hayat serisinde bildiğiniz gibi kaza videosuna bana çok tepki geldi. Bildiğiniz ben linç yedim gibi bir şey. Hani ufak çaplı bir linç yedim. Hani adamlar bana yazmış böyle kaza mı olur, hani tırda bir hasar yok falan. Oyunda olmayan bir sistemi benden isteyen bir arkadaşlar olmuş. Bir şey demiyorum. Hani herkesin kendi düşüncesi. Yapacak bir şey yok. Herkese saygı duymak zorundasınız. Sevseniz de sevmeseniz de herkese saygı duymak zorundasınız. Killa Hakan'ın deyişiyle ilk kural saygı. Saygıya saygı hocam. Yapacak bir şey yok. O şekilde işte biz yine devam yollardayız bildiğiniz gibi. Bugün bu sabah işte buralara geldik. Manla. Dorsesiz geldim bu arada. Yük bulamadım. Yani Iveco'dan çıktık, yük bulamadık. Onun için dorsesiz geldik. Güzel güzel, şu anda devam ediyoruz ya. Dediğim gibi işte bu kaza sadece biraz maddi açıdan zorladı ama ben yine çalışmaya devam ettim. İşte Levent abiye para verecektik. Bu dorse parası falan filan bir şey alırız diye. İşte onlar olmayacak. Hani bir süre daha dorsesiz, kendi dorsemizde değil de yani şirket dorseleriyle çalışmaya devam edeceğiz. Ama ben bu Iveco'da çalışırken ben şunu anladım. Hani şirket dorseleri çok para veriyor. Hani sizin e, hayalinizdekinden daha çok para veriyor. Eğer kendi dorseniz olursa çok para alamıyorsunuz. Ben size onu söyleyeyim de bu, bu yollar yollar bayağı sıkıntı mı burada? Şöyle bir güzel genişten alırsak güzel olur mu? Oh. <laughs> İlk videodan nerelere girdik değil mi? Ben şurada bir fotoğraf alayım ya. Geçiyoruz muhtemelen şuradan şöyle bir yavaşça. İlk videodan bayağı dar yolları bulmuşuz. Burayı nereden bulduk hiç ben de bilmiyorum. Götürdüğüm şirket sağ olsun. Evet, Perignat'tan çıkıyoruz. Beni bayağı dağ yolundan mı götürüyorsun sen ya? Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi işte böyle böyle olaylar oldu bu sırada. Pek fazla takılacak, sıkıntı edilecek bir durumlar değil. Anlayışla karşılamak lazım çünkü hani dediğim gibi ben dört senedir bu işin içindeyim.
Ama işte bu konulara pek fazla değinmeyeceğim arkadaşlar. Siz anladınız ya. Ben pek fazla değinmeyeceğim. Zaten o şeyde Iveco videosunda demiştim. Bazı şeyleri anlatmıştım. Gidip o videoyu dinleyebilirsiniz tekrardan ki kafanızı <laughs> ağrıtmak istemiyorum. Yorumlarda güzel mesajları atan herkese teşekkür ederim. Hepiniz seviliyorsunuz. Gerçekten bu beni mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor. Hani güzel desteklerini esirgemeyen, güzel mesajlarını esirgemeyen herkese teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Uzun zaman sonra manla devam ya. Dünyada man, ahirette iman. Az kalsın ahirete gidiyorduk bak oyunda. <laughs> Sıfırdan hayatta az kalsın ahirete gidiyorduk. Bu bizi nerelere soktu ki? Bu navigasyon amcamız bize ne yaptı ki böyle ya? Man nasıl olmuş bu arada? Güzel değil mi? Kırmızı boya güzel. Hani zaten bir kırmızı boyası vardı ama solmuştu güneşten falan. Bildiğiniz gibi tampon da boyasızdı. Yani boyatmışken hepsini bir boyatalım dedik. Ha, bu arada ağaçlar F P S bayağı düşürüyor ya. Bizi niye düzgün ana yola vermedin ki sen ya? Bir de ekran kaydı alıyoruz şu anda. Bilgisayar iyi değil. Hani iyi de iyi değil. İyi de iyi değil. Aslında güzel. Güzel bilgisayar da. Yani oyuncu bilgisayar değil. Fazla grafikler özellikleri yüksek olan bir bilgisayar değil. Normal standart kullanıcı bilgisayar. E T S ikiyi çok rahat oynatan bir bilgisayar. Ama harita modlu, araba modlu olunca böyle sıkıntılar oluyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz genişten alalım şöyle. Şöyle biraz şöyle şöyle. Bu herhalde bana hız yapmasın diye böyle yolları vermiş. <laughs> Bu da şans oldu değil mi? Hız yapmasın diye böyle yollar mı denk geldi bize? Artık ya hız yapıyoruz. Ee, sıkıntı yok. Hızlı gidiyoruz. Ama dediğim gibi hani mesela Ramazan da o kaza olduğu zaman hani dalgınlığınıza gelebiliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Hadi man, hadi koçum hadi. Dalgınlığınıza gelebiliyor. İçteki aksesuarlar da gidik gördüğünüz gibi. Bir tek battaniyem, dolabım falan var içinde. İşte laptop duruyor bir de. Siz <laughs> bayağı normal geliyor size ama bayağı uğraştık bu tır üzerinde. Yani boyasıdır, tampondur, parçadır. Bazı parçalar bulunmadı. Farklı bir manın bir üst modelinin şeyleri takıldı. Bayağı bir değişik şeyler oldu.
İnşallah F P S iyidir ve güzel izliyorsunuzdur arkadaşlar. dört yüz seksen veya yedi yüz yirmiye çekip izlerseniz daha iyi olur. İnternetiniz varsa, internetiniz yoksa canınız sağ olsun. Eğer internetiniz yoksa izlemeyin bile. Like attıysanız bana yeter. Yani öyle internetinizi bir videoya harcamayın. Yararlı işlere harcayın hocam. On demek istiyorum. Bu Alyapsat'tan da bahsedelim mi bu seride? Alyapsat'ı daha değişik bir şeylere getirdim. Onu da göreceksiniz videolarda. Bu arada videolarda artık böyle fazla sık video gelmeyecek. Onu da söyleyeyim ben. Sen nasıl fazla, mesela fazla sık video gelmeyecek? Hani her gün video atıyorduk ya, olmayacak artık. Yani bu sıra biraz daha öyle gidebilir ama artık her gün video olmayacak. Yani elimizdeki stokları eritiyorum. Ondan sonra her gün video gelmeyecek. Hani stok dediğim zaten dün çektiysek bugün atıyoruz yani, değil mi? O tarzda. Bugün zaten Perşembe. Bu videoyu izlersiniz Perşembe. Hemen çekerim. Gittiğim yerde dururum. Montajlarım. O gün hemen atarım. İzlersiniz. Şükür bir çıktık ormanlıktan ya. Bayağı dar. Zor yollardayız gördüğünüz gibi. Kaç kilometremiz kaldı ki? on iki kilometre. Devam edelim mi ya? İzliyor musunuz? yirmi dakikanın altında tutacağım yine, haberiniz olsun. Yani gidersek gideriz, gidemezsek yavaşlarız. Aslında şuradan bir kestirme mi var? Orası şirkete mi çıkıyor? Bak buradan dönerken buraya bir uğrayalım ya. Siz görmezsiniz de videosunu çekersem atarım. Dönerken buraya bir uğrayalım. Biz ne götürüyoruz bu arada ya? Hiç bilmiyorum bak. Ne götürdüğümüzü de hiç bilmiyorum. Dorse'de ne diyor? Daniel Jordiş. Bir tarım ürünü gibi bir şey götürüyoruz da ya meyve ya sebze ya bir şeyler götürüyoruz. Hmm, durumlar böyle işte gençler. Bunlar ne? Üzüm bağı bunlar ne? <laughs> Biraz daha dikkat. Biraz daha iyi oynamamız lazım. Gördüğünüz gibi ufak tefek kasmalar oluyor. Yapacak bir şey yok ya. Bilgisayarınız iyi değilse yapacak bir şey yok. Biraz yavaşlayalım. Bu benim zaten şanssızlığım ne biliyor musun? A M D'nin Relive'ı, A M D'nin Relive diye bir tane program var arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Nvidia'nın da Shadow Player mi öyle bir şeyler diye bir tane program var. Bilenler yazsın aşağı. Bunlar F P S'i düşürmeden size ekran kaydı oyunlarda veya normalde aldıran bir programlar. Ama benim ekran kartım galiba onu desteklemiyor. Onu desteklemediği için de Hack ekstra, ekstra diyecektim. Ekstra programlar kullanmak zorunda kalıyoruz kayıt alırken. Hani mesela bunu da Bandicam'la çok uzun zamandır kayıt alan birisiyim ben. Ama Bandicam sıkıntı çıkartmaya başladı. Sıkıntı çıkartınca da işte hani kasmaları biraz daha arttığını görebiliyorsunuz benim videolarda. Hani bu da gerçekten can sıkıcı bir durum. Evet, gerçekten can sıkıcı bir durum. Ve ben de şu an Xbox'ın yani Windows'un kendi kayıt programıyla kaydediyorum ki daha iyi olsun diye. Dorse geliyor musun? Geliyorsun. on üç dakika oldu. Bu videoyu öyle pek fazla uzun tutmayacağım dediğim gibi. Yine bir kısımlarını falan keseriz, biçeriz, ederiz, yaparız bir şeyler. Bu şekilde. Araba böyle süspansiyonlar çok iyi. Hani böyle onu zaten ilk başlarda söylemiştim. Böyle yatacakmış gibi oluyor ama yatmıyor. Yatay kaza yaptığını düşünsene. Milletin dilinden kurtulamazdın ondan sonra. Arabayı yatırdı. Kanka sen baga mı girdin? Ne oldu? Zaten bu arabayla öyle nasıl? Yani Ramazan işte. Ramazan Ramazan. Oruç oruç böyle şeyler olabiliyor. Şu sistem ekranında bir hata var da kazayla mı alakalı o acaba? Neyse bakarız ona da. Ama şu anlık bir durum yok. Hani Iveco'ya da gerçekten teşekkür ediyorum. Beni bu zorlu süreçte adamlar gerek bana tır verdi, gerek bir şeyler verdi. Hani bunu bu şekilde güzel bir şekilde atlattık. Iveco zaten serviste bir sanayi muhabbetimiz döndü. <laughs> Sanayi muhabbetine de gidin bir bakın. Güzel oldu. Güzel oldu ya. Benim, benim hoşuma gitti yani. Sizin de hoşunuza gittiyse beğenin. Yani like atın yani, eğer gitmediyse dislike. <laughs> Var, dislike atan arkadaşlarımız var. Hani adam tipimizi beğenmez, konuşmamızı beğenmez, atar, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, canınız sağ olsun. Siz iyi olun, boş verin. Volvo'ya bak be ya. Önemli olan can sağlığı. Bunlara takılmayacaksın fazla. Levent abi Alcoa jant falan takmış işte. Onunla görüştüm ben. Jantlar süper. <laughs> Bana da resim atmış. Dedim abi beni üzüyorsun ya. <laughs> Adam jantını takmış, Alcoa jantını. Bana resim atıyor. Bir de parlıyor jantları var ya. Dedim ben de Man'ın kazalı haline attım ona bir. <laughs> Çıkmıyor şu anda.
Bayağı zorlanıyoruz şu anda. Hadi man hadi. Arkadaki beyaz sollayabilir aslında. Yavaş gidiyoruz zaten. Arkadaki beyaz sollayabilir. Kanka sollasana beni ya. Ne kadar süremiz kaldı ona ben bakayım. sekiz kilometremiz mi kaldı? Aynen. Bu video bu arada on beş dakika olmuş. Bu videoyu bilmiyorum ya. yirmi dakika üzerine tutsam mı ki ya? İnşallah çok geçmez. yirmi üç yirmi beşi bulursa tutmam. Ha, burada şey varmış. Ondan geçmemişler beni. Lan biliyorsunuz bu işi ha. Biz olsak yardırıp geçerdik, ben sana söyleyeyim. Olmadı biraz süreriz, sonra gittiğimiz yerde videoyu sonlandırırız. Ya bilmiyorum, yaparız işte bir şeyler ya. Ama benim montajladığım halime kalmış. Bazen montajlarda mesela izliyorum kendimi, lan diyorum bunda niye böyle demişim veya niye böyle yapmışım. Böyle ara sıra kendimi sorguladığım şeyler oluyor. Yavaş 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 yavaş. Aceleye gerek yok. Arkamızdan atlı kovalamıyor. Böyle diyorlar değil mi? Arkandan atlı mı kovalıyor diye bir tane şey vardı. Söz gibi bir şey vardı. Ben de ondan mı aklıma gelmiş, ne olmuş? Özlediniz mi bana ya? Değil mi? Ben özledim. Şöyle bir camı açalım mı? İndir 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 camı indir komple. Biraz kapatalım şöyle. Tamamdır, yeter. Fazla rüzgar gelmesin, hasta eder bu bizi. Ütopya'nın havası biraz değişiktir. Hasta etmeye çok yakın sizi. Sıfırdan Hayat serisi komple oynatma listesi olarak açıklama kısmında olacak. Oradan ne olmuş ne bitmiş, buralara nasıl gelmişiz, nelerle uğraşmışız hepsini görebilirsiniz. Yani en üst, en baş birinci video gösterir ama siz aşağılara inip daha yeni videolarda görebilirsiniz. Ayrıca bizim patron Oyun Pas Levent abinin kanalda açıklama kısmında olacak. Ondan da Sıfırdan Hayat serisini takip edebilirsiniz. Man zaten bir manda onda var. Eğer bilmiyorsanız söylüyorum. Biz böyle çalışıyoruz işte.
F P S düştü yine. Yerlerde. Yerlerdesin F P S, haberin olsun. F P S de diyor bana ne? Bana ne? Arkadaşlar ya var ya. Çok dar yollar yapıyorsunuz siz ya. Gerçi Ütopya'nın olayı bu. Çok dar ama yani. Ben mesela anladın mı? Kazayı dar yerlere girerek veya dediğim gibi manda işte bir yerlere vurarak, yatarak falan yaparız diye düşünüyordum. Çok saçma bir kaza yaptık. Ne mi? Çok saçma. Resmen yolda duran çalışma arabalarına vurduk. Ama şöyle bir durum var. Ramazan göremiyorsun. Kafan dargın oluyor. Bilmiyorum. Oldu işte. Arkadaşlar ben bir on dokuz dakika oldu video ya. Ben gideyim arkadaşlar. yirmi dakikada videoyu bitiririz. Hadi ben biraz yol gideyim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Aç kapıyı, aç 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 aç. Açtın mı? Açtım. Enter. Nereye, arkaya mı götürüyorsun bizi? İyi, güzel. Evet, yavaştan videomuzu sonlandıralım. Video için teşekkür ederim. Video, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Sıfırdan Hayat serisinde görüşmek üzere. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi dediğim gibi detaylar açıklama kısmında var. Onlara da bakabilirsiniz. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Şu şekilde manı ben size tekrardan göstereyim. Ben buraya yükü bırakacağım. Arabamızı durduralım. Dörtlerimizi yakalım. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Sıfırdan Hayat serisinde görüşmek üzere. Allah'a emanet.